Merhabalar sevgili Başaklar. Efendim hepinize hayırlı, uğurlu, güzel günler, güzel haftalar, güzel aylar diliyorum değerli dostlarım. Efendim Aralık ayını konuşuyoruz. 2025 yılının son ayını anlatacağım size. Sevgili kardeşim Suha Gubar. Efendim şimdi şöyle bir şey. Bazı gezegenler bazen o kadar lehimizde olur. Bazen de böyle bize karşı karşı böyle birbirleriyle kavga yapıp bize karşı kullanırlar o enerjiyi. Şimdi burada önemli olan Jüpiter şans gezegeni hali hazırda sizin şeylerinizi koruyor, haklarınızı koruyor, size güzellikler yolluyor. Bununla bazı tehlikelerden sizi koruyor. Özgüven yüksek, özgüven çok yüksek, maneviyat yüksek, şans devam ediyor. Ama burada ne var biliyor musunuz? Merkür, Venüs ve Mars gezegeni. Bu koca üç gezegen Yay burcunda. Burada bazı beklenmedik kargaşalar, münakaşalar veya beklenmedik olaylar, canınızı sıkabilecek olaylar gündeme gelebilir. Çünkü bunlar böyle bir konumda ve böyle bir yerde. Peki efendim, şimdi burada tekrar maneviyat dedim ya çok yüksek diye. Peki şimdi maneviyat yüksek olunca tekrar kendinizi toparlayıp ne yapacaksınız? Tekrar yeni baştan özellikle aileyle ilgili bazı konular gündeme gelmiş ve canınızı sıkmışsa burada ne yapacaksınız biliyor musunuz? Kader madem ki benim tersime tersime işliyor, ben de sinirlerime hakim olurum, çareleri ararım. Yardımcılarınız var, destekçileriniz var. Siz kendinizi böyle sakin tutmaya çalışın. Asla gizemli olmayın. Hiçbir şeyi gizlemeyin. Siz gizledikçe o şey ortaya çıkar. Buna da dikkat edin lütfen. Ben size ne diyeyim? Aslında bu Jüpiter sizi korurken size büyük bir sabır da veriyor bakın. Yani önemli de. Ve hali hazırda ne yapacaksınız biliyor musunuz? Böyle pozitif düşünmeye gayret göstereceksiniz.
Belki de hayatınızda bazı hüzünler yaşadınız. Belki hüzünler zinciri yaşadınız. Artık onlara da bir geri plana atma ve kendimi düşünmek zorundayım gibi bir modda olabilirsiniz. Efendim siz başaracaksınız, siz kazanacaksınız. Sakın bunu unutmayın. Sevgili Başaklar, dediğim gibi hiçbir konuda abartmayın. Gizli bir şey hayatınızda bırakmayın. Kimseye de fazla bağlanmayın. Böyle bir şey var. Şimdi çok fazla diyor bağlanma, kaybettiğin zaman çok üzüleceksin. Şimdi onu yapma, bunu yapma, ona bağlanma. Yani onun ünlü düşünürler de bazen olmadık, yani yapamayacağımız şeyleri öğütlüyorlar. Şimdi burada bakın bazı tanıdıklar, bazı tanıdığınız kayıplar, efendim bunlarla ilgili de fazla şey yapmayın. Nasıl dünyaya geliyorsak öyle de gidiyoruz. Bunu da fazla hayatınızın içine sokmayın. Belki bir akraba, belki bir yakın, belki bir kayıplar gerçekten çok fazla hüzün veriyor ve de sağlık sorunları yaratıyor. Şimdi bu arada çünkü bir şeylere canınız sıkılırken bir şeylere de son derece sevineceksiniz. Nelere biliyor musunuz? Mali konulara, maddi konulara, yatırımlara. Sanki bu saate kadar son derece bazı endişeleriniz vardı. Ne? Ay ne olacak benim halim? İşte ev kiralayacağım, kiralamıyorum. Kiralayacağım, kiralamıyorlar. Satın alacağım, alamıyorum, param yetmiyor. Satacağım, kimse satın almıyor. Kredi istedim, vermiyorlar. Borçlarımı ödeyemiyorum. Bana olan borçlarını ödemediler. Bütün bunlar maddi konular. Peki ne olacak? Çok güzel olacak. Yani bir taraftan bazı şeyler canınızı sıkarsa bu da ortaklarla, sevgiliyle, eşle, aile içinde canınızı sıkan bir şeyler varsa bir yandan da gerçekten de maddi konularda ne olacak biliyor musunuz? Çok güzel olacak. Ama sanki böyle bağlantılı bir konu bakın. Beklemediğiniz bir şey ortaya çıkacak. Beklemediğiniz sürpriz bir maddi bir konu ortaya çıkıp sizi sevindirecek.
Efendim ayın 16'sından itibaren, yani ayın yarısı diyelim biz ona, 15'inden itibaren gökyüzü daha olumlu, daha güzel. Mars gezegeni Oğlak Burcu'nda seyrine başlayacak, yayı bırakacak. Yayı bıraktıktan sonra da dost burcunuz Oğlak size son derece yardımcı. Şimdi efendim Uranüs Boğa Burcu'nda, İkizler'deydi, retro yaptı. Geldi tekrar Boğa'da oturdu. Şimdi bu Mars'la Uranüs çok güzel bir açı yapıyor sizin burcunuza. Efendim bakın, her ne yaşanırsa yaşansın ayın ilk yarısı. Lütfen canınızı sıkmayın. Çünkü ondan sonraki süreç sürpriz gelişmeler, sürpriz mutluluklar. Yani yandım tutuştum ama şimdi gerçekten de ah çok mutluyum, çok rahatım deme ihtimaliniz çok yüksek olacak ve de hayırlı haberler, uzun zamandır beklediğiniz sorunlar çözülüyor. Peki efendim, geldik duygusal hayatınıza. Sabır. Özel hayatınızda bazı kişilerin sizi üzmek üzere diyeyim bir eylemleri olabilir. Hani özellikle yapıyorum bunu gibi bir şey. Yapar mı? Yapar. Bizim hayatımızda çok oluyor böyle şeyler ailecek. Şimdi bazı kararlar alma ve sizi üzen kararlar almak zorunda kalabilirsiniz özel duygusal hayatınızda. Yani hem bu kararı alırsınız hem de bu karar sizi üzer aldığınız için. Venüs ve Mars gezegeni efendim ilk yarısında bazı şeyleri sorgulamaya sizi iterse, Venüs Oğlak'tayken daha rahat edersiniz. Yani şöyle diyeyim size, ayın son haftası rahatlama gözüküyor duygusal anlamda. Daha rahatlama. Bu demektir ki yani duygusal hayatla da ilgili, maddi olaylarla da ilgili ayın son haftası güzel diyelim ve de günlere gelelim. Efendim 1, 2, 3, 4 çarşamba, perşembe çok güzel 4 gün. O kadar da her şey olumsuz değil biliyorsunuz. Gün gün, saat saat değişiyor. Yükselenimiz, hani diyorlar ya yükselen. Yükselen burcumuz 2,5 saatte bir değişiyor. Şimdi annelerimiz hiçbir zaman şayet efendim bir hastanede, özel bir hastanede Doğmadıysanız ve saati yazılmadıysa, bunun dışında çok zor bu yükselen. Ben şahsen yıllarca annemin anlattığından yükselenimin kova olduğunu buluyordum hep. Ve Allah Allah hiç benzemiyorum, hiçbir şey bana uymuyor diyordum. Evet ve nihayetinde ben efendim yurt dışında Fransa'da bir astroloğa gittim ve benim balık olduğumu söyledi. Ta geçmişlere gide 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 buldu. Ve dedi ki 2,5 saatte bir değişir bu yükselen. Bunu her zaman bulamazsınız demişti. Yaşıyorsa Allah uzun ömür versin. Şimdi efendim dördünden sonra 4, 5, 6 mesela şöyle cuma cumartesi sanki birilerini şikayete gideceksiniz. Bu beşinde bir dolunay var. İkizler Burcu'nda. Hani deriz ya elim kolum bağlı. Yok, yapacak bir şey yok, artık şikayet edeceğim ben bunu. Bu kişiyi, bu kurumu, bu işte okulu, bu hastaneyi, bu her neyse. Şimdi cuma, cumartesi 5-6 gerçekten böyle bir durum söz konusu olabilir. Hakkınızda söylenmiş bir söz de olabilir bu. Belki bir siyasetçisiniz, bir sanatçısınız, birisiniz ve size birisi bir şey yapıyor ve siz de şikayete gidiyorsunuz. Böyle bir şey de olabilir. Şimdi efendim Güneş, Venüs ve Mars Yay burcunda. Burada size dediğim gibi hani videonun başında dedim biraz netameli bir durum. Dolunay'da, bu dolunayı yapıyorum zaten İkizler Burcu'nda. O da bir terslikler yaratıyor. O yüzden böyle bir hafif dava gibi, mahkeme gibi, şikayet gibi böyle bir şeyler gündeme gelebilir. Varsa böyle hayatınızda bazı şeyler. Şimdi bugünlerde bir de 11-12 Perşembe, Cuma Merkür'ün böyle bir yardımını alıyorsunuz. Merkür Akrep'te, Jüpiter Yengeç'te. Hakkınız olan bir şeyi alıyorsunuz. Hakkınız o sizin. Seviniyorsunuz. Yani belki kaybettiniz, belki hiç olmadı. Hakkınız olduğunu düşünüyordunuz ve de hakkınız elinize geçti. Gerçekten. Ve sizi takdir ediyorlar. Bu suskunluğunuzu lütfen devam ettirmeyin. Bundan sonra konuşun. Suskun, böyle suskun kaldın bu hakkınla ilgili diye size takdir edici sözler duyabilirsiniz. Efendim şimdi şöyle diyeyim. 9-10, 9 ile 15 arası, Salı Pazartesi arası Çok sürprizler var. Şimdi hem sürprizler var hem de tenkitler var. Yani tenakuzlar içinde bir durum. Hani hem sizi tenkit ediyorlar hem çok beğeniyorlar. Hem tenkit ediyorlar hem büyük sürprizlerle karşılaşıyorsunuz. Aldırmayın o zaman. Yani bu eşten olabilir, çocuklarınız varsa olabilir, kardeşler varsa olabilir. Konu, komşu, çevre, her kimse. Yapmayın o zaman, aldırmayın. Şimdi hem tenkit ediyor hem de takdir ediyorsa yapmayın. Ama gizli bir şey asla tutmayın. Bakın ortaya çıkar. Bu ay gizlediği herkes, bütün dünyadaki insanların gizli illegal bir konu varsa ortaya çıkacak. Bunu unutmayın lütfen. Olmadık konular duyacaksınız. Olmadık şeyler duyabilirsiniz. Önemli. Şimdi efendim Venüs ne zaman ki efendim Salı 16'sı, Çarşamba 17'si Akrep'te biraz böyle bir oh derin bir nefes alabilirsiniz. Güzel size iyi davranıyor. Maneviyat yükseliyor. Önemli konular gündeme geliyor. Ve hani bazen şey yaparız ya, böyle çökmüş hissederiz. Ay ben çöktüm göçtüm yani gerçekten bir şeyler beni aşağıya çekiyor deriz. Hani depresif bir halde oluruz veya depresyonda melankolik bir durum olur. İşte bu durum sizde gidiyor, bitiyor. Bitiyor. Bu Oğlak size iyi gelecek bakın. Oğlak'taki konumlar size iyi geliyor. Efendim yeni ay 20'sinde yine Yay burcunda. Bir şeye bir daha dönüş yapmadan bırakacaksınız. Bu yeni ayla birlikte dolunay gibi bir sürecinizi tamamlıyorsunuz bakın. Bir daha oraya dönmeyeceğim. Bu bir iş olabilir, bir ortaklık, bir ev, bir efendim ne bileyim bir mal, bir şey. Ama hakkınız olanı alacaksınız. O ayrı. Ama son kararı veriyorsunuz bakın. Pazar 21, pazartesi 22, çok güzel. Yani sizi böyle çok sevindirecek sürprizler var. Çok önemli bir yardım eli var. Şaşırıyorsunuz olanlara. Şaşıracaksınız. Yani özellikle de maddi konularda böyle bir şaşkınlık var, mutluluk var. Perşembe 25, gökyüzünden hediyeler yağıyor.
Şimdi hayatınızdan birisi çıkıyor. Hiçbir <clears throat> konuşma, hiçbir bildiri yapmadan gidiyor. Yani bu yalnız kötü bir şey değil bakın. Yani hani kayıp değil. Kendisi isteyerek hayatınızdan çıkıyor. Cuma 26, Cumartesi 27, bunlar iki gün bu kadar güzelliklerin içinde dikkatli olun, sinirlenmeyin, asabi olmayın, sağlığınıza dikkat edin. Sağlık, sağlık, sağlık sevgili Başaklar. Bakın Plüton yıllar yılı sağlık evinizde seyredecek, kovada seyredecek. Sağlığınıza çok fazla önem verin lütfen. Çok fazla önem verin. Yani sağlık evinizde ve iş evinizde olacak. Yıllar yıllar. Tamam mı? Çok dikkatli olun. Efendim yine de bu süreçte de sağlığınıza, diyetinize, sporunuza, meditasyon, zikir, işte her neyle rahatlıyorsanız kendinizi rahatlatın. Ama 26-27'sine dikkat edin. 28, 29, 30, hatta 31. O kadar güzel ki yılbaşına, yeni yıla çok ama çok güzel efendim giriyorsunuz. Mutlusunuz. İstediklerinizi aldınız, yaptınız. Efendim sofraları kurdunuz. Bu kadar maddi geliriniz sürprizler oldu. Artık bol bol parfüm alırsınız, bol bol sabun alırsınız. Sıkar sıkar böyle herkese böyle koklatırsınız. Allah'a emanet olunuz. Efendim hoşça kalın.